Connecticut'ta avukat Billy pencereden bakar ve kasabaya bir çingene kervanının geldiğini fark eder. Biraz söylendikten sonra tartılmak için banyoya gider. Ancak diyette olduğu halde hiç kilo verememiştir. Sonra kahvaltıda karısı Heidi ve kızları Linda'ya katılır. Heidi ona kilosunu sorduğunda yalan söyler ve 134 kilogram der. Bu geçen haftaki kilosudur. Demek ki kilo vermek yerine almıştır. Billy daha sonra Richie adında bir mafya babası olan müvekkilini savunmak için mahkemeye gider. Richie hapiste olması gereken gerçekten aşağılık bir adamdır ancak Billy yeterli kanıt olmadığını ortaya koyar ve davayı kazanır. Daha sonra Billy hukuk bürosuna gider ve çingene kervanının caddenin karşısındaki halka açık parka yerleştiğini görür. Herkes müzik ve oyunlarla eğleniyor gibi görünmektedir. Ancak bir çingene kadın Billy'ye bir broşür verip onu davet ettiğinde Billy pek heyecanlanmış görünmez. Sonra Billy ofisine çıkar ve nefes nefese kalır. Patronu Billy'yi pencereye götürür ve Gina adında bir çingene kızını göstererek ona bir çeyreklik vermesini ve eteğini kaldırmasını söyler. Ancak Billy bu fikirden hoşlanmaz. Daha sonra Billy ofisten ayrılırken çingenelerden çok iğrenen ve onları kovmak için polisleri bekleyen Yargıç Rossington'la karşılaşır. Memur Hopley sonunda onları gönderir ve Rossington'a çingenelerin yerel çiftlikte bir arazi kiraladıklarını bildirir. Gina gitmeden önce Billy'ye yaklaşır ve dekoltesinden bir bozuk para çıkarıp flörtöz bir tavırla eteğini kaldırır. Sonra aniden parmağını kaldırır ve yere tükürüp gider. Akşam Billy ve Heidi bazı arkadaşlarıyla galibiyetini kutlamak için bir restorana gider. Ancak Heidi tatlıları getiren garsonu geri yollar. Eve dönüş yolculuğu sırasında Heidi, Billy araba kullanırken dikkatini yemekten başka yerlere çekmeye çalışır. Bu arada yerel eczanede çingene şefi Tatsu ve kızı ilaç alırken kızı üşüdüğünü fark eder. Arabadan montunu almak için dışarı çıkar. Karşıdan karşıya geçerken Billy'nin arabası ona doğru gelmektedir. Billy'nin dikkati Heidi yüzünden dağıldığı için kadını görmez ve yanlışlıkla ona çarparak anında ölümüne neden olur. Ertesi gün Billy bir soruşturmaya katılır. Hopley Billy'nin ayık olduğunu ve hız sınırı içinde araç kullandığını itiraf eder. Bu nedenle Rossington, Tatsu'nun kızının ölümünün tamamen kaza olduğuna karar verir. Hopley ve Rossington aslında ona yardım etmek için yalan söylemektedir ve Billy ceza almadan serbest kalır. Dışarıda Tatsu Billy'ye yaklaşır ve baş parmağıyla aniden yüzüne dokunarak zayıf kelimesini söyler ve gider. Birkaç gün sonra Billy tartılır ve kilosunun 283 olduğunu görünce şok olur. Bu pek mantıklı değildir. Çünkü domuz gibi yemeği hiç bırakmamıştır. Daha sonra Billy, Rossington ve Doktor Mike gibi birkaç arkadaşıyla golf oynamaya gider. Billy'nin kilo verdiğini sadece ona bakarak bile fark ederler. Ancak bir adam hala onunla dalga geçmektedir. Billy arkasını döner ve adamı yakalar. Ki bu daha şişmanken yapamadığı bir şeydir. Daha sonra soyunma odasında Rossington Mike'tan derisinde çıkan garip bir şeye bakmasını ister. Mike bunu strese bağlar ve ona merhem sürmesini söyler. Billy tekrar tartılır ve şaşırtıcı bir şekilde sabahtan beri 2 pound 900 gram daha verdiğini görür. Adamlar duş alırken Rossington Billy'ye Tatsu'nun kendisine dokunduğunu ve derisinde böyle bir şey çıktığını söyler. Günler geçmeye devam eder ve Billy 25 pound 11 kilogram daha verir.
Bu çok hızlıdır ve Heidi kanser belirtisi olabileceğinden endişelenmeye başlar. Bu yüzden ona Mike'a görünmesini söyler. Billy bazı testler yaptırır ve Mike sonuçlara bakarak Billy'ye tamamen sağlıklı olduğunu söyler. Daha sonra Billy terzisine gider ve terzi Billy'nin ölçülerini alarak ona yepyeni bir gardırop hazırlar. Rakamlar o kadar farklıdır ki Billy tekrar kontrol etmek için tartıya çıkar ve 230 pound yani 104 kilograma düştüğünü fark eder. Terzi sırrını sorduğunda Billy ona yöntemlerini beğenmeyeceğini söyler. O gece Billy çok miktarda yemek yer. Çünkü görünüşe göre yemek yemek ona kilo verdirmektedir. Linda babası için endişelenir ama babası onun endişeleriyle dalga geçince üzülür ve odasına koşar. Billy yemeğe devam eder. Heidi onu azarladığında ofiste öğle yemeğini atladığını ve çok kilo verdiğini, bu yüzden kilosunu sabit tutmak için yemesi gerektiğini düşündüğünü açıklar. Ayrıca kaza için Heidi'yi suçlar ancak Heidi onun kendisine karşı koymadığını belirtir. Linda'yı teyzesinin evinde kalmaya göndereceğini, böylece babasını bu şekilde görmek zorunda kalmayacağını söyler. Daha sonra bir restoranda Mike, Billy'ye uzmana başvurduğunu ve Billy'nin tenyası olmadığı sonucuna vardığını, bu yüzden bir kliniğe gitmekten başka çaresi olmadığını açıklar. O sırada Billy, Rossington'ın karısı Linda'nın tek başına yemek yediğini ve üzgün göründüğünü fark eder. Mike, Rossington'ın kız kardeşini görmeye şehir dışına gittiğini söyler. Billy, Rossington'ın bir kız kardeşi olmadığını bildiği için yemekten sonra Rossington'ın evine gider. Leda daha önce yalan söyleyerek kocasının şehir dışında akrabalarını ziyaret ettiğini söyler. Ancak Billy çılgınca kilo verdiğinden bahsedince Tatsu'nun ona da dokunduğunu tahmin eder. Rossington'ın cilt rahatsızlığının tedavisi için bir klinikte olduğunu açıklar. Tatsu ona dokunduğunda kertenkele kelimesini fısıldamıştır ve o zamandan beri Rossington'ın derisi pullanmış, elleri pençelere dönüşmüştür. Leda hem kocasının hem de Billy'nin bir çingene laneti altında olduğundan emindir. Ancak Billy lanetlerin gerçek olmadığını düşünmektedir. Leda çingene kadını öldüren kişi olarak lanetlerden onu sorumlu tutar ve onu kovar. Ancak Billy ona Rossington'ın da suçu örtbas etmekten sorumlu olduğunu hatırlatır. Billy, Leda'nın yüzüne alkol fırlatmasının ardından oradan gider ve çingene lanetlerinin gerçek olup olmadığını sormak için Richie'yi aramaya karar verir. Richie bunu İtalyan annesine sorar ve annesi lanetlerin gerçek olduğunu doğrular. Sadece laneti koyan kişi laneti kaldırabiliyordur. Daha sonra Heidi Billy'yi kliniğe götürürken ona lanetten bahseder ama Billy hala bu saçma kavrama inanmıyordur. Heidi bu konuda Billy ile tartışmaya devam eder ve az kalsın yoldaki bir kamyona çarpar. Neyse ki tam zamanında atlatır. Sonraki birkaç gün boyunca Billy klinikte kalır ve doktorlar onu düzinelerce testten geçirir ancak tüm sonuçlar mükemmeldir. Bu yüzden ne olduğunu açıklayamazlar. Sonunda Billy sıkılır ve kendisi de lanetlenmiş olan ve derisi iğrenç şişliklerle kaplı Hopley'i ziyarete gider. Hopley, Billy'ye silahını verir ve ondan intikam almasını ister. Ancak Billy laneti kaldırmak için Tatsu'ya canlı ihtiyacı olduğunu söyleyerek bunu reddeder. Hopley, Tatsu'nun onlara asla yardım etmeyeceğini söyler ve saldırganlaşır. Bunun üzerine Billy Evden kaçar. O anda evde silahın patladığını duyar. Yani Hopley kendini vurmuştur. Daha sonra Billy eve gider ve Mike'ın evden çıktığını görür. Böylece Mike ve Heidi'nin bir ilişkisi olabileceğinden şüphelenmeye başlar. Heidi onunla konuşurken yiyecek bir şeyler almak için içeri girer ama Heidi'yi Mike'la birlikte hayal etmekten kendini alamaz. Billy kliniğe geri dönmeyeceğini çünkü lanetlendiğini açıklar ve Heidi şikayet edince ona yemek fırlatır ve bağırarak öleceğini söyler. Ertesi gün Billy bir dedektif tutar. Dedektif Çingene karavanının izini sürer ve Billy'ye Maine sahiline gittiklerini bildirir. Daha sonra Billy eve gider ve Heidi ile Mike'ı kendisine karşı yasal işlem başlatma olasılığını tartışırken bulur. Billy onlara kliniğe geri dönmeyi kabul ettiğini söyler ama aslında çingeneleri bulmak için Maine'e gidecektir. Karavan kampına vardığında kampı boş bulur ve araziyi onlara kiralayan emlakçıyla konuşmaya gider. Emlakçı Mike ve Heidi'nin Billy için aranıyor posterleri astıklarını, bu yüzden bilgi almak istiyorsa ödeme yapması gerektiğini, yoksa emlakçının karısını arayacağını söyler. Adama sus payı veren Billy bir otele gider ve Çingene panayırının reklamını yapan bir tabela görür. Hemen oraya gider ve Tatsu ile Gina'yı kendisinin, Rossington'ın ve Hopley'nin bebek versiyonlarını satarken bulur. Gina bir Billy bebeğini ona fırlatır ve ardından panayırda onu kovalamaya başlar. Billy kaçar ve artık derisi tamamen pullarla kaplı olan Rossington tarafından kurtarılır. Gina sapanıyla arabanın camlarını kırar ancak adamlara zarar veremeden kaçarlar. Rossington arabayı çok hızlı kullanmaktadır ve köprüye ulaştıklarında Tatsu'nun kullandığı bir itfaiye aracının kendilerine yaklaştığını görürler. Rossington arabayı durdurmaya çalışır ama bu imkansızdır ve kamyon onlara çarpar. Diğer taraftan yine Tatsu'nun kullandığı bir okul otobüsü yaklaşır ve o da arabaya çarpar. O anda Billy otelde uyanır ve her şeyin bir kabus olduğunu anlar. Endişelenerek Rossington'ı aramaya çalışır ancak Leda telefonu açar ve kocasının kendisini öldürdüğünü söyler. Daha sonra Billy panayırı bulur ama kimse yoktur. Etrafa sorar ve bir adam ona kervanın hangi yoldan gittiğini söyler. Akşam Billy o yolu takip eder ve sonunda Çingene kampını bulur. Gina, Billy'nin iskelete benzeyen fiziğini görmezden gelerek ona iblis der. Tatsu laneti asla kaldırmayacağına yemin eder. Bunun üzerine çaresiz Billy dizlerinin üzerine çöküp yalvarmaya başlar. Ancak Tatsu onu sadece iter ve durumu daha da kötüleştirmekle tehdit eder. Öfkelenen Billy çingeneleri lanetlediğini söyler ama çingeneler ona güler. Billy gitmeyi reddettiği için Gina ona bir taş fırlatır ve bu taş Billy'nin eline değer. Billy otele koşar ve elinden geldiğince elini sarar ama yardıma ihtiyacı vardır. Richie'yi arar. Richie ona yazlık evine gitmesini söyler ve oraya çenesini kapalı tutmasını bilen bir doktor gönderir. Doktor elini sarar ve ona biraz ilaç verir ama acıyı geçirmek için yapabileceği hiçbir şey yoktur. Ertesi gün Richie Billy'yi ziyaret eder ve 130 pound'un yani 59 kilogramın altına düştüğünü fark eder. Ona Heidi'nin kendisinin akıl hastanesine yatırılması için yasal bir belge imzaladığını bildirir. Billy'ye yardım etmeye kararlı olan Richie gece yarısı gizlice Çingene kampına girerek tüm köpekleri zehirler ve laneti kaldırmalarını isteyen bir not bırakır.
Daha sonra bir benzin istasyonunda durur ve genç bir adama çingeneler yerlerini tekrar değiştirirse kendisine haber vermesi için para öder. Ertesi gün adam Richie'yi arayarak yeni çingene kampının yerini söyler. Telefonu kapattıktan sonra Gina ve kocası tarafından pusuya düşürülür. Bu arada Richie planı uygulamak için içinde silah olan iki kutu alır. O sırada Billy dışarıda genç adamın cesedini görür. Ağzında bir tavuk kafası vardır ve Richie'nin notuna cevap olarak alnına asla yazılmıştır. Öfkelenen Richie silahlarını alır ve Billy'nin kimseyi öldürmemesi için yalvarmasına aldırmadan intikam almaya hazırlanır. Akşam Richie çingene kampına gizlice girer ve Gina'nın kocasını yere serip ateş açar. Çok sayıda çingene ölür ve araçları tahrip edilir. Hatta bir tanesi patlar ve yangın çıkar. Sonra Richie Gina'nın kocasını ileri iter ve karanlıkta kendi halkı onu düşman sanıp vurur. Richie gittikten sonra grup adamın cesedinin üzerinde lanetin kaldırılmasını isteyen bir not bulur. Ertesi gün polis soruşturma için kampa gelir. Richie Gina ile konuşmak için bir FBI ajanı gibi davranır ve onu Billy'nin uzaktan gördüğü bir ahır evine kadar kendisini takip etmeye ikna eder. Ahırda Richie Gina'yı iter ve yüzüne asit olduğunu iddia ettiği bir sıvıyı fırlatır. Ancak onu korkutmak için yalan söylemektedir. Öfkeli Gina kendini savunmaya çalışır ancak Richie kafasına vurarak onu yere düşürür. O anda Billy gelerek Richie'nin onu öldürmesine engel olur. Bunun üzerine Richie içinde gerçek asit bulunan kavanozu Gina'nın alnına koyar ve Tatsu'ya bir mesaj bırakır. 2 saat içinde onlarla deniz fenerinde buluşmalıdır. Adamlar gittikten sonra Gina asitten kurtulmak için kollarını çok dikkatli bir şekilde hareket ettirir ve halkına geri koşar. 2 saat sonra Tatsu deniz fenerine gelir çünkü Richie'nin Gina'yı öldürmesini istememektedir. Laneti kaldırmak için laneti başka birine aktarmak gerekiyordur. Bu yüzden Tatsu Billy'nin yaralı elini bıçaklar ve kanını bir turtaya damlatır. Artık lanet turtanın içindedir. Bu yüzden Billy'nin turtayı başka birine yedirmesi gerekmektedir. Billy eve gitmeden önce Linda'yı arar ve geceyi arkadaşının evinde geçirmesini söyler. Birkaç gün sonra Billy daha sağlıklı bir şekilde evine döner ve sadakatsizliğinin intikamı olarak turtayı Heidi'ye verir. Ertesi sabah Billy uyanır ve yanında Heidi'nin çürümeye yüz tutmuş cesedini görünce çok sevinir. Hatta onu dudaklarından öper. Ne var ki aşağıya indiğinde Linda'nın çoktan döndüğünü ve turtayı da yediğini fark eder. Linda okula gittikten sonra Billy kendini o kadar suçlu hisseder ki o da turtayı yemeyi düşünür. Ancak o sırada Mike aileyi kontrole gelir. Daha fazla intikam almak isteyen Billy ona biraz turta ikram eder ve filmimiz böylece sona erer.